Absolut Radyo.
Ne kadar güzel bir şarkıydı değil mi? Güllü, Öğrettin Bana'yla sizlerleydi. Yine muhteşem, yine çok güzel şarkılardan, eserlerden bir tanesi. Sinan Özen, değerli büyüğüm, değerli ağabeyim. Uzun zamandır görüşemiyoruz ama sana da buradan sevgilerimi, selamlarımı ulaştırayım.
Merhaba,
Sinan Özen'in en güzel şarkılarından bir tanesidir. Geçtiğimiz günlerde de Hızır Özer paylaştı bu şarkıyı. Aklıma geldi, çalayım dedim. Bu arada Sinan Özen'in yeni şarkısı çıktı. Çaresizim.
uğraştım
YouTube'dan e, dinleyebilir. Tüm dijital platformlardan da indirebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sinan Özen'in o şarkısı da çok muhteşem ama gönlümden bu akşam bu şarkı geçti. Bu güzel şarkıyı değerli e, radyocu büyüğüm Melih'in Sevgi Çemberi'ne, Hızır Özer'e ve şarkının sahibi Sinan Özen'e armağan edelim.
bir sev duymadım.
Muhteşem bir Sinan Özen klasiği Merhaba Absolut Radyo Arabesk'te sizlerle.
O ilk bakış merhaba sevgiye, bir umut çöktü yüreğime. Didindim, uğraştım, tükendim, anlamadın. Fazla bir şey değil istediğim, sıcak bir sevda bekledim. Aradım, duymadım, görmedim, bulamadım. Sana merhaba demek ayrılıkmış meğer, o mahzun gözler yalan yalan yalanmış meğer. Olur ya sen de çaresizsen eğer, ufukta sade bir sevgideyim. Sana merhaba demek ayrılıkmış meğer, o mahzun gözler yalan yalan yalanmış meğer. Olur ya sen de çaresizsen eğer, ufukta sade bir sevgideyim.
Absolut Radyo Arabesk. Absolut Radyo. Absolut Radyo.
Bir ışık sanmıştım görünce, kapıldım gittim delice. Volkandım bu sönmüş gönlümde, yüreğimde. Yorgun düşer sabrıma bedenim, bitmek bilmez hülyalı düşlerim. Yaşardım gelseydin, sevseydin, sevebilseydin. Sana merhaba demek ayrılıkmış meğer, o mahzun gözler yalan yalan yalanmış meğer. Olur ya sen de çaresizsen eğer, ufukta sade bir sevgideyim. Sana merhaba demek ayrılıkmış meğer, o mahzun gözler yalan yalan yalanmış meğer. Olur ya sen de çaresizsen eğer, ufukta sade bir sevgideyim. Sana merhaba demek ayrılıkmış meğer, o mahzun